Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak, Malatya ve Sivas'ta resmi ziyaretlerde bulundu. Ayinlere de riyaset eden Patrik, Ermeni toplumu üyeleriyle bir araya geldi.
Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak, Malatya ve Sivas'ta resmi ziyaretlerde bulundu. 19 Ekim Çarşamba akşamı Malatya'ya hareket eden Patriğe, Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan eşlik etti. Patrik II. Sahak Malatya'da Anadolu Kiliseleri Gözetmeni Peder Avedis Tabaşyan, Malatya Ermeni toplumu üyelerinden Serdar Boyacı ile çocukları Sarkis ve Aret, Malatyalılar Derneği Başkanı Nurhan Gezdirici, Hosrof Köletavitoğlu ve kıdemli okuyucu Yusuf Tabaşyan tarafından karşılandı. 20 Ekim Perşembe sabahı eski Surp Yerrortutyun Kilisesi'nde ayin düzenlendi. Kutsal Sunu ayinini Peder Avedis Tabaşyan sunarken törene Patrik II. Sahak riyaset etti. Ayinde vaaz veren Patrik İstanbul Ermeni toplumunun selamlarını iletti. Tören sonunda Patrik II. Sahak ve refakatçileri Malatya Ermeni Mezarlığı'na ziyarette bulundu. Surp Harutyun Şapeli'nin girişinde Hıraşapar töreni gerçekleşti ve ardından Rab'de uyuyan Malatyalılar için dualar edildi. Kadasetli Patrik II. Sahak'ın 20 Ekim Perşembe günü Malatya Valisi Hulusi Şahin'i ziyaretinde, Vali Şahin, Ermeni Patriği'nin şehirlerine gelmesi ve kilisedeki törenlere riyaset etmesinden ve bu vesileyle valiliğe de nazik bir ziyarette bulunmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Patrik aynı gün Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı da ziyaret etti. Başkan Gürkan nezaket ziyaretinden dolayı teşekkürlerini ileterek Aslantepe kazılarında bulunan bir heykelin kopyasını Patrik II. Sahak'a hediye etti. Patrik II. Sahak da Garo Kürkman'ın Ermeni mücevher sanatıyla ilgili kitabından bir örneği belediye başkanına hediye etti. Patrik II. Sahak resmi ziyaretlerin ardından Vank köyünde bulunan eski Surp Krikor Lusavoriç Manastırı Kilisesi'ni ziyaret etti. Bir zamanlar aynı adı taşıyan manastırın ibadethanesi olan bu kilise, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin çabalarıyla restore edilerek yıkılmaktan kurtarıldı. Burada Patrik Hazretleri Başkanlığı'nda kısa bir ayin düzenlendi ve sonunda manastırın Rab'de uyuyan başrahipleri ve cemaati dualarla anıldı. Akşam saatlerinde ise Patrik Hazretleri Belediye binasının özel salonunda toplum üyelerinin katılımıyla düzenlenen sevgi sofrasına riyaset etti. Patrik 21 Ekim Cuma günü Malatya'dan Sivas'a geçti ve Ermeni toplumu üyeleri tarafından karşılandı. Patrik II. Sahak'a bir buket çiçek veren Yervant Durmaz Güler, 35 yıl aradan sonra ilk kez bir Ermeni patriğinin Sivas'taki Ermeni toplumunu ziyarete geldiğini hatırlatarak sevincini dile getirdi. Patrik Sivas'ta Sivas Valisi'ni ve belediye başkanını ziyaretinin ardından beraberindeki heyetle Sivas Müzesi'ni ve Sivas'ta boğaz ve göz hastalıklarını iyileştiren bir aziz olarak bilinen Aziz Vlas'ın mezar yerini ziyaret etti.
Patrik II. Sahak aynı akşam Sivas Ermeni toplumu üyelerinin katılımıyla tertip edilen sevgi sofrasına başkanlık etti. İstanbul'dan gelen Sivaslı Ermenilerle bir araya geldi. 22 Ekim Cumartesi günü Patrik II. Sahak riyasetinde Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve Anadolu Kiliseleri Gözetmeni Peder Avedis Tabaşyan, Sivas Ermeni Mezarlığı'nda ayin gerçekleştirdiler. Patrik ayinde vaaz verdi. Vaazın sonunda Sivas'ın Rab'de uyuyan din adamları ve Sivas Ermenilerinin ruhları için ayini ruhani duaları yapıldı. Patrik II. Sahak ve Kıdemli Peder Krikor Damadyan, Sivas cemaatinden Yervant Durmaz Güler ve Sivaslar Derneği Başkan Yardımcısı Dikran Togaç eşliğinde İstanbul'a uğurlandı. Bu vesileyle 35 yıl sonra yapılan bu tarihi ziyaret için Patrik II. Sahak'a bir kez daha teşekkür edildi.